Evet arkadaşlar, an itibariyle yeni canlılarım geldi. Mavi Tutku Deniz Akvaryum sistemlerinden oluşturmuş olduğum siparişim. Şimdi balıklarımı ilave etmek için ön hazırlığımı, yani alıştırmayı yapacağım. Evet. Böyle bir paketleme yapmışlar. Bir adet ısıtıcı koymuşlar için, pardon, soğutucu. Malum yaz aylarındayız. Evet, gelelim kum yıldızından sonra ikinci poşetimize. Evet, bakalım bunda ne varmış. Doktor karidesimiz var. Çek oğlum bakın şöyle. O da görünsün. Şimdi doktor karidesimizi de tankımızla, kovamızda buluşturalım. Evet. Kovamızda buluşturduk. Gelelim asıl voleye. Burada da blue tankımız var. Blue tank. Bakalım ne yapıyor. Bu arada önceden alışıktık şeffaf poşetlere. Şimdi şeffaf poşet yok. Onun yerine beyaz poşete koymuşlar. İlk kez bu şekilde poşetleri açtığım için balığı da görmüyorum. Benim için de sürpriz oluyor. Gel oğlum. Oo, harika. Bayağı büyükmüş bu. Ben küçük bir şey bekliyordum. Büyük bir balıkla karşılaştım. Öncelikle şurayı göster bakalım. Orayı çek. Yakınlaştırabilirsin oğlum.
Gördünüz mü büyüklüğünü? Evet, Blue tankımız şu an heyecanlı bir şekilde gayet sağlıklı, dinamik. Aslında ben daha küçük bekliyordum. Ama large boy, pardon medium boy Blue tank'im geldi. Kum yıldızım ve doktor karidesim geldi. Bu benim ikinci doktor karidesim olacak. Daha önce de 1-2 sene önce sipariş oluşturmuştum. Geldiği gün alıştırmayı düzgün yapamadığım için ne yazık ki öldü. Ya da ben öldüğünü düşündüm. Bunlarda çünkü şok geçirme olayı var. Birkaç saat sürebiliyor. Tabii ben bunu bilmiyordum. Balığımı en son kaldırıp attıktan sonra beni uyardılar. Şimdi damlatma usulüyle alıştırma yapacağız. Öncelikle şöyle bir kısalım burayı. Evet. Bu şekilde damlatma usulüyle alıştırma yapacağız. Tabi yapabilirsek bu şekilde. Evet, şekilde de görüldüğü gibi canlılarıma su alıştırması yapıyorum. Bu aşağı yukarı bir 15 dakika sürecek. Bir 15-20 dakika sürecek. Ondan sonra canlımı ilave etmeye başlayacağım. Evet, aşağı yukarı bir 20 dakika oldu. Kum yıldızımından başlamak istiyorum. Kum yıldızımızı yeni eviyle buluşturmak istiyorum. Bismillah dedik.
Evet, yeni yeni hareketlenmeye başladı. Bakalım son durum nasıl olacak. Yeni yerine adaptasyon nasıl olacak göreceğiz. Evet arkadaşlar, kum yıldızımız kendini hemen kuma gömdü. Görüldüğü gibi kumun içine harika bir şekilde kamufle oldu. Evet, görüldüğü gibi akrobasi hareketlere başladı yıldızımız. Suya karşı ilk tepkisini veriyor. Bakalım bundan sonraki süreç nasıl olacak? Adaptasyon nasıl gidecek? Biliyorsunuz arkadaşlar, tankımda tam oturana kadar biraz zamana ihtiyacımız vardı. O zaman geldi artık. Ben çok fazla ağır yük de yapmak istemiyorum. Sonuçta 100 litrelik bir tankım. Arkadan samplı bir palyaço balığım, birkaç tane konçum, turbo snare'ım ve de görüldüğü gibi ben bugün kum yıldızı da ilave ettim. Değişik değişik hareketleri var kum yıldızının. Bunlar normal mi bilmiyorum. Suya karşı olan tepkisini veriyor muhtemelen. İlk kez görüyorum bu şekildeki hareketleri. Umarım sıkıntı sorun yoktur. Alışık olmadığımız hareketler bunlar. Ben daha önce görmedim bu şekilde hareket ettiklerini. Bakalım nasıl gider sonuç. Evet, kum yıldızımız yavaş yavaş kendine gelmeye başladı gibi. Sıra geldi balığı ilave etmeye. Aşağı yukarı bir 40 dakika falan oldu. Ama tabii ben kepçe kullanmayacağım. Kepçe kullanmak yerine balığımı strese sokmamak için bu şekilde Tabii o biraz zor oluyor. Karidesim de bu arada ufacık bir suyun içinde kaldı. Onu biraz daha bekleteceğim. Blue Tank'im ortamına alışmaya çalışıyor. Umarım kolay bu şekilde adapte olur. Su değerlerimiz harika. Şu ana kadar her şey yolunda görünüyor. Umarım böyle devam eder. Bu arada yorumlarınızda bir maşallah esirgemeyin sizden ricam. Genelde böyle durumlarda nazarlar çok değer. Nazara inanan biri olarak maşallahınızı bekliyorum arkadaşlar. Şu ana kadar güzel gidiyor. Bu arada tabii ben alışverişimi yaparken canlı alışverişinde Mavi Tutku Deniz Akvaryum Sistemlerinden sipariş oluşturdum. Onu başta da söylemiştim zaten. Fiyat araştırması yaptım. En makul yer orası geldi. Oradan aldım. Bir de gerçekten profesyonel çalışıyorlar. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz strafor sadece 3 tane canlı için. Büyüklüğüne bakalım şöyle 1, 2, 2,5 karış uzunluğunda. 1, 2 karış eninde. Gerçekten bayağı da büyük yani. Bakın şöyle. Akvaryumumu kapladı neredeyse. 50 santimlik akvaryumu kapladı da genişliğinde. Aşağı yukarı akvaryumun büyüklüğü kadar bir şey diyebilirim. Bir tık ufağı da olabilir. Güzel. Emeğine sağlık arkadaşlarım. Gerçekten de iyi iş çıkarttılar. Bu arada bu arkadaşımız da teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, sıra geldi doktor karidesimize. Onu da nazik ve kibar bir şekilde yerine koymaya çalışacağız tankımıza. Yeni evine koyacağız ama maalesef maalesef diyorum. Eyvah, şok geçirdi herhalde.
Umarım bir sorun olmadan yeni yerine adapte olur. Aksi halde çok üzüleceğim. Biliyorsunuz doktor karidesleri suya alıştırmak kadar zor bir canlı yoktur. Ama şu an sanki alışacak gibi duruyor. Evet arkadaşlar, adaptasyon sürecimiz devam ediyor. Zaman ışığı da söndürdüm zaten. Göründüğü gibi kum yıldızımız suya adapte olmuş gibi görünüyor. Yine gözlemlemem devam ediyor. Doktor karidesimiz kayaya tutundu. Blutankimiz ahenkle dans ediyor. Görüldüğü gibi. Palyaçomuz zaten. Önce hareketsiz gibi gördüm. Fakat tekrar canlandığını görüyor, tanık oluyorum. O da beni psikolojikman rahatlattı. Bir an korktum ikinci karides kaybımı veriyorum diye. Ama herhalde suya alışacak. Ben zaten bir saat kadar ortalama bir alıştırma yaptım. Ama inanın arkadaşlar, bu bir saat karidesler için yetmeyebiliyor. En az yine 1,5-2 saat alıştırma ortamında durması lazım. Damlatma usulüyle alıştırma yapmamız lazım. Bence bir saat yeterli değil. 1,5-2 saat garanti. Bir adet blutang balık aldık. Rengi çok mavi ama burada biraz açık çıkıyor nedense. Yani baya baya mavi rengi. Burada neden böyle çıkıyor onu anlamadım. Şu kum yıldızı kumun üstünde geziyor, içine gömülüyor. Kumdaki bakterileri gideriyor. Asıl bomba burada. Asıl bomba burada. Ayberk. Bir de çekebilsem. Doktor Karides. Önce ölecek zannettim.
Daha yeni yeni suya adapte oluyor. Bir saat damlama usulüyle suya alıştırdım. Bu da büyük bir karides ama şu an adaptasyon. Bu doktor karides. Hasta balıkları tedavi ediyor. Görevi o. Üzerindeki balıkların üzerindeki parazitleri alarak hem o balığın iyileşmesini sağlıyor hem de kendi karnını doyuruyor. Mesela böyle blutang gibi değerli balıkların varsa doktor karides bulundurman şart aslında. Her iki balığın da birbirine ihtiyacı var. Karidesin de ona ihtiyacı var. Blue Tank'in de karidese ihtiyacı var. Ekosistemde olması gereken bir olay. Bu seferki Blue Tank'im büyük geldi. İyi oldu. Hem büyük olunca akvaryuma da yakışıyor. Yine belki bir iki tane daha balık sonra ilave edebilirim. Şimdilik bunlar yeterli. Merhaba arkadaşlar. An itibariyle üzücü bir şeyle karşılaştım. 2 gün önce almış olduğum doktor karidesimi bu şekilde ölmüş olduğunu fark ettim. 2 gündür bir şey yoktu ama biraz halsiz hareketleri vardı. Şimdi cansız bir şekilde duruyor. Bunu tankımdan hemen alıp atmak istemiyorum. Çünkü doktor karideslerde daha önce de karşılaşmıştım ben böyle bir şeyle. Şok geçirme olayı çok oluyor. Bu şok geçirme olayları birkaç saat sürebiliyor. O yüzden biraz bekleyeceğim. Gerçekten şok geçirmediğine emin olursam eğer tankımdan hızlı bir şekilde çıkartacağım. Çünkü bu da tankıma zarar verebiliyor, canlı ölümleri. Bilakis resif akvaryumlarında tatlı su akvaryumları gibi değil, hızlı bir şekilde nitrat nitrit dengesini, amonyak dengesini bozabiliyor. Bu da balıkları hızlı bir şekilde sağlığını bozabiliyor. Muhtemelen öldüğünü düşünüyorum. Çünkü rengi de soluk duruyor.
Yapacak bir şey yok. Bazı kayıplara alışık olmak lazım. Bu benim ikinci karides kaybım. Suyu alıştırırken bilakis problemler çok sık oluyor. Ben de burada paylaşıyorum ki karideslerinizi suya alıştırma yaparken çok dikkatli olun. En hassas canlılardan biridir suya eklenirken. Geldiğinde gayet sağlıklıydı. Hiçbir sorunu, sıkıntısı yoktu. Tankıma girdikten sonra oldu. Burada göründüğü gibi kum yıldızım maşallah var. O kayaların üstünde dolaşıyor. Görevini en iyi şekilde yerine getiriyor. Göründüğü gibi Blue Tank'ım da gayet sağlıklı ve canlı. Onda da bir sıkıntı yok. Dediğim gibi tek sıkıntı Doktor Karides'imde tankımda en çok istediğim canlılardan bir tanesi ama barındırmakta da çok güçlük çektiğim bir karides türü. Yapacak bir şey yok. Biraz daha dikkatli olalım.